Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hunger Games'te işinize yarayacak malzemelerin nasıl yapıldığını göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Şimdi sonra demire ihtiyacımız var. Hmm, çakmak taşı. Başka ne olabilir? Ha. Tüy. Tüy de işe yarıyor. Hmm, sonra ne var? Sonra ee, ip. İp. Çalışma masası alalım bir tane de. Buradan nerede? Çalışma masası. Dikelim. Ve başlayalım. Şimdi hemen öncelikle kılıç nasıl yapılır? Üst üste iki tane koyup şöyle yapıyorsunuz. Kılıcı ise e, nasıl olur? Şöyleydi. Şu şekilde kazmayı nasıl bir şekilde böyle bir şey olmuyordu. Ee, kılıçları bu şekilde yapıyorsunuz işte. Ee, sonra e, işte oku yapacaksınız mesela. Şu ortaya üstte çakmak taşı, ortaya çubuk dolduruyorsunuz. Altta da biraz şey yaptığınızda gördüğünüz gibi oklarımızı elde ettik. Peki biz oku nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Şu şekilde iplerimizi şöyle dümdüz koyduğumuzda alın size ok. Şöyle gördüğünüz gibi gayet basit. Okun, okun yapımı da. Time set bir. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi çakmak taşını nasıl yapacağım? Ya bunun için envanter sadece lazım bize. Ama şimdi game mode sıfır yapayım. Ee, şuraya bir tane çakmak taşı, şuraya da bir tane demir koyduğunuzda çakmak taşı ve çeliği elde edebilirsiniz. Bir diyelim şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi direkt koyalım.
Şimdi bakalım. Hop. Ha, ne oldu lan? Ne? Şimdi, şimdi yaptı. Oo, nasıl bakıyor lan? O pişmiş çıktı bu da. Tavuğu da pişmiş çıktı. Neyse. Ee, başka bir şey var mı? Düşünemiyorum. Ee, düşünemiyorum. Neler olabilir? Hmm.
Bu evin mi?
İşinize yarayacak başka bir şey olamaz galiba. Hmm. Ne olabilir ki? Ee, temel şeyler bunlar. Yani başka bir şeye gerek yok ki zaten. Neye gerek var? Yani tavukları yine fırında pişiriyorsunuz. Biliyorsunuzdur siz. Ne olabilir ki? Şuraya bakalım. Ha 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 tamam tamam tamam.
Mesela.
Zırhlara gelelim. Şimdi hmm, dur yanlış oldu. Şimdi böyle yaparsanız aynı bu şekilde kask olur arkadaşlar. Sadece şu üstü boş bırakırsanız zırh elde edersiniz. Zırh gördüğünüz gibi. Sonra şu kenarlara iki tane koyarsanız bot elde edersiniz. Şu iki aşağı bırakırsanız pantolon elde edersiniz. Yani zırhları da siz kendiniz yapabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Umarım videomu beğendiyseniz, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça